Değerli futbol severler, değerli ikincilik Kırmızı Grup takipçileri, hepinize iyi günler, sağlıklı günler diliyorum. Her hafta olduğu gibi bu haftada otuz birinci hafta maçlarını sizlere değerlendirmeye çalışacağım. Kendi yorumlarımı aktarmaya çalışacağım. Önce grubun bir genel görünümüne bakalım. Lider Sakaryaspor Afyon'da ağır bir darbe aldı. Tabii Afyonspor'da bu galibiyetle beşinci sıradaki Sivas Belediyespor'un bin dört yüz altmış biri kaybetmesiyle beşinci sıraya yükselmiş oldu. Playoff hattına girmiş oldu. Takipçisi tabii bin dört yüz altmış bir Trabzon'da Sivas'ı yenerek aradaki puan farkını bire indirmiş oldu. Playoff hattındaki takımlar aynen diğer takımlar Bodrumspor, Vanspor ve bin dört yüz altmış bir söyledik zaten ve Afyonspor, bunlar devam ediyorlar. Alt sıralarda bir değişiklik oldu mu? Turgutluspor kazanamadığı için tabii ki küme düşme hattından çıkamadı. Tabii biraz sonra değerlendireceğiz. Adıyamanspor burada çok karlı kapattı haftayı. Evet, genel bazı notlar aldım, onları söyleyeyim. on maçta yedi ev sahibi takım kazandı. Hiç deplasman galibiyeti yok. üç maçta berabere bitti. on maçta yirmi iki gol atıldı ki biraz az gol atıldı bu hafta. on maçta kırk dokuz sarı bir kırmızı kart var. Somaspor hiç kart görmedi. Diyarbekirspor Velimeşe maçında hakem Batuhan Gültekin yedi sarı bir kırmızı kartla en fazla kart gören hakem oldu. Gösteren hakem oldu. Sakaryaspor sekiz maç sonra kaybetti. bin dört yüz altmış bir Trabzon Sakarya mağlubiyetinden sonra dörtte dörtle yoluna devam ediyor. Son dört maçı kazandı. Etimesgut son dört maçı kaybetti. Vanspor on bir maçtır kaybetmiyor. Ancak tabii son beş maçta sekiz puan kaybetmesi tabii onları biraz yani playoff hattındalar ama tabii daha iddialı olmalarını engelledi. İnegölspor sekiz maçtır kaybetmiyor. Velimeşe üçte üç yaptıktan sonra bu hafta kaybetti. Niğdespor genç oyuncular gayet güzel onur mücadelesi yapıyorlar. Son altı maçta dört galibiyet aldılar. Serik Belediyespor on iki maçtır kazanamıyor. Adıyamanspor altı maç sonra kazandı. Turgutluspor da son dört maçtır kazanamıyor. İnegöl, evet, İnegölspor söyledim. Genel olarak bunlar genel görünüm. Haftanın takımı, futbolcusu, teknik direktörü, onu maçları değerlendirdikten sonra söyleyeceğim. Afyonspor Sakaryaspor maçına gelirsek Evet, tabii maç canlı yayınlandı. Zaman zaman baktım. Afyonspor kendi sahasında tabii hem playoff mücadelesi için hem lidere karşı tabii ayrı bir motive olarak iyi mücadele etti. Sakaryaspor, yani Ercüment Hoca'nın dediğini de dinledim maçtan sonra. Tabii biraz daha düşüktü performansları bu maçta. Yani geçmiş maçlara göre Ercüment Hoca da öyle söylüyor zaten. Yani pek iyi değildik diyor. Ona rağmen pozisyonları vardı aslında. Yani mesela daha üçüncü dakikada kornerden gelen topu Çağlayan bomboş kafaya vuramadı mesela. Yani o out'a attı daha doğrusu. Yani golü atamadı diyelim. Yani o golü atsa mesela bir sıfır önde başlayacak. Yani yine mesela otuz sekizinci dakikada Eyüp'ün bu sefer kafayı bomboş vurdu. Kafa kaleci Anıl'da kaldı. Ondan sonra kırk birinci dakikada zaten kornerden arka direkte sanıyorum Afyonspor Alper Tursun sol bek oyuncusu bomboş vuruyor. Golü attı. Barış yetmiş beşte ikinci golü kaçırıyor. E tabi ondan sonra Mithat Pala'nın golü var sekseninci dakikada. Mithat zaten Afyon adına takımın en iyisiydi. Maçın yıldızıydı bence. Erhan Şentürk'ün şutunda tamamlayarak golü atıyor. Tabii kısa özetleri e, izledim ben. Yani tabii biraz orada tabii televizyon iki yüz altmış dört kanalında da bir takım şeyler, saldırılar, şeyler, bir takım taz, şey, tacizler olmuş galiba. O yüzden hani geniş özet koyamamışlar. Yani iki üç dakikalık bir özet vardı. Yani her hafta aslında geniş özet koyuyorlardı onlar. O yüzden e, maçla ilgili sadece mesela Bahattin Hoca diyor ki altı yedi tane gol net pozisyonumuz vardı diyor. Penaltımız verilmedi diyor. Mesela onları göremedik mesela. Yani bir tek pozisyonu o kısa özette Afyon'un pozisyonunu gördüm. Barış'ın kaçırdığı golü. Dolayısıyla tabii geniş özet olsaydı belki bunları görebilirdik. Yani neyse yani hani yani bunlar olacak tabii yani hani çünkü her takımın belli bir hedefi var. Yani tam Sakaryaspor her maçı kazanacak diye bir şey yok. Yine de zaten Ercüment Hoca son yedi maçımız kazanıp şampiyon olacağız diyor. Yani bir yol kazası diyor. Değer olarak değerlendiriyor. Çok iyi değildik diyor. Çünkü Afyon iyi takım. Yani beşinci zaten kazanarak playoff hattına girdi. O yüzden yani ben hani geçen hafta da söylemiştim yani puan kaybı olabilir, beraberlik falan olabilir diye. Yani sonuç sürpriz olmamalı yani. Çünkü Afyon iyi takım. Tabii Sakaryaspor sekiz maç sonra kaybetmiş oldu. İçeride Diyarbakır'la oynayacaklar çarşamba günü. O maçı kazanırlar herhalde ama ondan sonraki maç iki deplasmanları var. üç Nisan ve dokuz Nisan'da Velimeşe ve Etimesgut deplasmanları var. Yani oralarda yeni yol kazalarına uğramamaları gerekiyor deplasmanlarda. Yani aslında çok kaliteli kadroları var. Uğramazlar. Yani kağıt üstünde öyle ama tabii Velimeşe'de İyi bir çıkış yapmıştı. Yani onlar da küme düşmeye oynuyor. Etimesgut nispeten rahat zaten orta saha, orta sıralarda ama bakalım göreceğiz yani çünkü bin dört yüz altmış birin de zor maçları var. Yani bir, bir puan kaldı arada. Tabii ikili avaraj Sakaryaspor'da. Arkadan Bodrum sekiz puana indirmiş oldu. Tabii geçen hafta on bir puana çıkmıştı. E yani güzel mücadele devam edecek kalan haftalarda. İkinci sırada bin dört yüz altmış bir Trabzonspor yine ligin güçlü takımlarından, grubun güçlü takımlarından ki altıya beşinci sırada girmişti. Sivas Belediyespor iki sıfır yendi. Hatta Yasin Abdioğlu oynamamış yani. Yani neden oynamadı bilmiyoruz. Yani kadroda da yoktu. Yani golcüsünden yoksun olmasına rağmen diğer golcüsü Musa Caner Aktaş'ın iki golüyle elli üç ve yetmişinci dakikalarda ki goller güzeldi. Mesela izledim golleri. İrfan ilk birinci golde savunma arkasına güzel bir pas atıyor. Aynen bizim Nazilli'nin Pendik'e attığı goldeki gibi Musa aşırtma vuruşla bizde de Aytaç aşırtma vuruş yapmıştı. Golü atıyor. İkinci gol çok güzeldi. Onu çok beğendim. Denizhan, Muammer Denizhan Taşkan. Bu oyuncu iki bin doğumlu Ümraniye'den kiralanmış. Çok iyi bir sprint attı. Yani kendi getirdi topu orta sahadan. Getirip Musa Caner'e aldı at dedi. E, bu oyuncu takip edilmeli. Muam-, Muammer Taşkan, Denizhan Taşkan. Evet. Evet, Sivas tabii istikrarsız gidiyor. Yani dört maç sonra Ankaraspor'u yenmişti. beşinci sıraya çıkmıştı. Bu hafta yine kaybettiler. Çarşamba Bayburt deplasmana gidiyorlar ki Bayburt da playoff hedefinde olan bir takım. Sağ ol Kaan, teşekkürler. Evet, bin dört yüz altmış birde İnegöl'ü ağırlayacak. Onlar da tabii İnegöl'de çıkış yapan bir takım. Yani puan alabilir yani. Yani Trabzon puan kaybedebilir. Bir dakika bakayım, yanlış olmasın. otuz birinci hafta, otuz ikinci hafta. Ha, çünkü bin dört yüz altmış bir bu hafta kendi sahasında oynadığı için acaba iki maç üst üste kendi sahasında mı? Ondan bakıyorum da. Yok pardon, Sivas Belediye İnegöl'le oynuyormuş. bin dört yüz altmış Bayburt'a gidiyor. Tamam, doğru. Ha, karıştırmışım. Karıştırmışım. Evet. Diğer üçüncü sırada Bodrumspor. Onlar da Etimesgut'u farklı yendiler. dört sıfır yendiler. kırk ikinci dakika Bahadır Erol beşinci golünü atmış oldu. kırk beş yetmişte Erdem Çetinkaya ve yetmiş sekizde Celal Duman'ın penaltı golüyle altmış puana ulaştılar ve sekiz puan indirdiler farkı. Yani biraz zor tabii onların yani şampiyonluk şansları. Ee, çarşamba günü Van'a ağırlayacaklar ki zor maç. Van'da playoff hattındaki bir takım. Etimesgut düşüş gösteriyor. Yani rahat oldukları için dört sıfır otuz altı puandalar. Aşağıyla sekiz puan fark var arada.
Evet, dördüncü sırada Vanspor Çorumspor'u ağırladı ve bir bir berabere bitti maç. yirmi dördüncü dakikada Mehmet Özderas penaltıdan golü atmış. otuz dörtte Mehmet Akyüz cevap vermiş. Tabii Vanspor'da verdiği maç öncesi bir takım sıkıntılar olmuş galiba. Yani forvet iyi golcüleri e, Hamza Küçükköylü kadro dışı bırakılmış galiba. Sonradan idmanlara alınmış falan bir takım şeyler olmuş da. Yani bir de bu maç seyircisiz oynanmış. O da önemli etken olabilir. Yani tabii <clears throat> önemli iki puan kaybetmiş oldu. Yani tam on bir maçtır kaybetmiyor Vanspor ama son beş maçta sekiz puan kaybetmiş oldu. Van'a, şey, Bodrum'a gidiyorlar çarşamba günü. O da zor maç. Ama ondan sonra iki maç içerideler. Etimesgut Soma iç-, içerideler. Yani o da iyi bir avantaj. Çorumspor kırk dokuz puanda dört puan var beşinci sırayla Afyon'un arasında. Son üç maçtır kazanamıyorlar yalnız. Onlar da çarşamba günü Soma'yı ağırlıyorlar. Ankaraspor, Bayburtspor. Yani Bayburt bir maçı eksik olmasına rağmen kırk dokuz puanda dört puan var playoff hattıyla. Ankara'dan da puan çıkarmışlar. Ankaraspor tabii hep söylediğimiz gibi yani bir türlü istikrarlı bir seri yapamıyor. kırk dört puanı var. yedi puan var beşinci ile. Çarşamba günü Sarıyer'e gidiyorlar. Bayburt'ta bin dört yüz altmış biri ağırlıyor. Çok zor maç. Onların bir de Soma'yla erteleme maçı var on üç Nisan'da. Somaspor Sarıyer maçı bir bir berabere bitti. Sarıyer altmış dokuzuncu dakikada Taha Yalçıner'le öne geçmiş. Somaspor seksen yedinci dakikada Özcan Aydın'la eşitliği sağlamış ki Burhanettin Hoca'nın açıklamalarını okudum. Yani ilk yarıda üstün oynamışlar aslında. Oyun hakimiyeti bizdeydi diyor. Fakat golü bulamadık diyor. İkinci yarıda onlar karambolden bir gol buldular diyor. Ona rağmen çevirmeyi başarmışlar. Yani her zaman söylüyorum yani Somaspor elindeki bütçeyle, elindeki oyuncu kadrosuyla yani çok büyük bir iş başarıyor. Çok başarılılar bence. Yani bir maç eksikleri var. İşte Bayburt maçı ertelenen on üç Nisan'da oynanacak. Yani ona rağmen playoff şanslarını devam ettiriyorlar. kırk dokuz puan var. dört puan eksik. Yani bir maç eksik olmadan dört puan var. Yani mesela o maçı kazansalar bir puan indirecekler. Tabii çarşamba günü Çorum deplasmanları var. Zor deplasman. Sarıyer'de otuz üç puanda Turgutlu ile beş puan var. Yani küme düşme hattıyla. Onlar da Ankaraspor'u ağırlayacaklar. İnegölspor Kahramanmaraş'ı üç sıfır yendi. Yani zaten rahat kazanması gereken bir maçtı, favoriydi.
Yani bu maçla ilgili işte on üçüncü dakikada İbrahim Sürgülü ilk golü atıyor. Fatih Cerle'nin pasında golleri izledim. Tabii İbrahim Sürgülü burada çok dikkat çekici. Yani on birinci golü oldu. Stoper bir oyuncu olarak tamam birçok golü penaltıdan atmış olsa da yani bir stoperin bir sezonda daha beş altı maç varken on bir gole ulaşması çok büyük başarı. otuz dördüncü dakikada Ömer Faruk Ermeç Bahadır Taşdelen'in asistinde ikinci golü atıyor. seksende Samet Cantürk bu sefer Yusuf Özdemir'in asistini değerlendiriyor. İnegöl kırk sekiz puanda beş puan var playoff hattıyla. sekiz maçtır yenilmiyorlar. Gayet iyi gidiyorlar. Yani son altı maçta beş galibiyet, bir beraberlik. İkinci yarıda daha doğrusu. Onlar tabii Sivas Belediye deplasmanı var yalnız o zor maç çarşamba günü. Oradan da puan çıkarırlarsa tabii iyi olur. Kahramanmaraş açısından yani çok fazla değerlendirecek bir şey yok. Artık günleri sayılı bence. Yani son sıradalar. Diyarbekirspor Velimeşe maçından altı puanlık maçtan çok önemli bir üç puan çıkardı, çıkararak nispeten rahatladı. kırk dördüncü dakikada Baran Işık penaltıdan golü atmış. doksan artı üçte Emrullah Sağ kırmızı kart görüyor. Diyarbakır tabii son iki maçı kazanarak Etimesgut'u kaz-, deplasmanını kazanmışlardı geçen maçta. otuz beş puan yaparak yedi puan yaptılar Turgutlu ile aradaki puan farkını. Velimeşe üçte üçle bir iyi bir çıkış yapmıştı. Fakat yirmi yedi puanda kaldılar. beş puan var. Adıyaman'la yani üstte geçmeleri gereken Adı-, Adıyaman'la. Adıyaman'ın otuz iki puanı var. Etimesgut deplasmana gidecekler hafta sonu. Şey, pardon, çarşamba günü. Evet. Niğde Serik maçı. Yani Niğde Spor'u çok ta-, takdir ediyorum gençler. Galatasaray'ın altyapısı. Yani çok güzel mücadele ediyorlar. Seriyi de yendiler. Yani son altı maçta dört galibiyet, iki mağlubiyet. Yani son ikideki ikide iki son iki maçı kazandılar. Çağatay Yıldırım Yılmaz elli beşinci dakikada, yetmiş altıncı dakikada Atalay Yıl-, Yıldırım golü atıyor. Ki üstelik bir sıfır geriye düşmüşler onuncu dakikada Furkan Yaman ile Serik öne geçmiş. Furkan'ın da on ikinci golü oldu. Buna rağmen maçı çevirmeleri çok iyi bir şey. Üstelik Eren, Eren oynamadı. Kırmızı kart cezalısıydı o önemli genç oyuncuları. E, hafta sonu çarşamba günü de Maraş'a gidiyorlar ki o maçtan da galibiyet çıkarabilirler. Yani tam şu an tabii yirmi puandalar. Yani Adıyaman'ın on iki puan var. otuz iki puan. Yani biraz zor yetişmeleri ama yine de mücadeleni devam ettiriyorlar. Yani Serik tabii burada yani on iki maçtır kazanamıyor. Yani Özcan Hoca da geldi. Özcan Kızıltan. Ona rağmen çare olamadı. Ee, çarşamba günü Adıyaman'ı alacaklar. O da önemli maç tabii. altı puanlık maçlardan biri. Yani son maçımız Adıyamanspor, Turgutluspor. <clears throat> Bu da altı puanlık maçtı. Adıyamanspor kazanmayı başararak rakibiyle arasındaki puan farkını dörde çıkarmış oldu. Bir puan vardı. otuz iki yirmi sekiz. Cengiz Han Akgün üçüncü dakikada penaltıdan atıyor. Ömürcan Karaca seksen ikinci dakikadan ikinci gol. Ali Küçük kırk ikinci dakikada Turgutlu'nun golünü atmış. Tabii bu maçta seyircisiz oynanmış. Adıyaman altı maç sonra kazanarak çok önemli üç puan çıkarmış oldu. Biraz önce dediğim bir Serik deplasmana gidiyor çarşamba günü. Artık Serik bilmiyorum galibiyet orucunu bozabilecek mi? Ee, Turgutluspor son dört maçtı. dört mağlubiyet. Ee, dediğim gibi geçen hafta onlar Nazım Hoca'yla yolları ayırmışlardı. Nazım Gülay'la. İbrahim Nadir Arıkan Hoca gelmişti. Ee, İbrahim Hoca geçen sene hatırladığım Bergama'ya gidip Bergama'yı kurtarmıştı. Kümede kalmasını sağlamıştı. Burada Turgutlu'yu kurtarabilecek mi bakalım. Ama yani Turgutlu'nun bir yerden döndürmesi gerekiyor. Yani sürekli böyle kayıplar. Onlar da içeride çarşamba günü Afyon'u ağırlayacaklar. Afyon'da beşinci sırada playoff mücadelesi yapıyor. Evet, yani güzel, zor, çek, zevkli, çekişmeli maçlar oluyor. Biz de takip etmeye çalışıyoruz tabii. Aslında yani sosyal medyadan, yani YouTube'dan, Facebook'tan yani bütün maçlar artık yayınlanıyor. Bu da güzel, iyi bir im- imkan bizler için ama bir, hangi maçı izleyebileceğiz? Yani aynı saatte başladığı için her maç hepsini izleme şansımız olmuyor. Ancak özetleri falan izlemeye çalışıyoruz. Hep dediğim gibi yani maçı yayınlayan sayfalar, kulüp sayfaları kısa özetleri de koyabilirlerse çok daha iyi olur. Yani hiç olmazsa özetleri izleyebiliriz. Evet, bütün ha, son olarak haftanın takımı tabii Afyon'u seçmem gerekiyor. Çünkü lider takımı devirdiler. Çok önemli galibiyet. Hem playoff hattına girdiler. Haftanın teknik direktörü Bahattin Güneş. Haftanın oyuncusu da Mithat Pala'yı seçiyorum Afyonspor'dan. Gol kralında Yasin yirmi golle Yasin Abdioğlu bin dört yüz altmış bir Trabzon. on dört golünü Soma'da atmıştı. altısını burada attı. on dokuz golle Erhan Şentürk ikinci sırada ve on dört golle Musa Caner Aktaş üçüncü sırada devam ediyor. Çarşamba günü bütün takımlara başarılar diliyorum. Her zamanki gibi işte yani bu YouTube kanallarının bu genel klasik şeyi, yani raconu, yani abone olursanız, yorum ve beğenilerle desteklerseniz memnun olurum. Yani daha fazla geniş kitlelere ulaşmak adına, yoksa bir para kazanma falan diye bir amacımız yok. Yani abone sayımız artsın, oradan para kazanalım diye bir şeyimiz yok. Benim zaten mesleğim var, yani öğretmenim. Paramı kazanıyorum çok şükür, devlet sağ olsun bize maaşımızı veriyor. Yani burada işte zamanımızdan yani ilgili alakalıyız, futbolu seviyoruz, takip ediyoruz. Zamanımızdan ayırarak E, böyle bilgilerimizi paylaşmaya çalışıyoruz sizlerle. Evet, çok teşekkürler izlediğiniz ve izleyecek olduğunuz için. Çünkü sonradan da iz-, izleniyor yayınlarımız. Hepinize sağlıklı günler, hoşça kalın.